Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Ee, Rusya-Ukrayna arasındaki e, gerilim sürüyor. E, bugün bunu konuşacağız. E, uzun bir süredir devam eden Donbas bölgesiyle birlikte başlayıp devam eden gerginlik savaşa dönüşecek mi? E, A B D ve NATO bu sürecin neresinde? Avrupa nasıl bir tavır alıyor? E, yaşanan gelişmeler ne durumda? Diplomatik e, çabalar e, hangi aşamada? Türkiye'nin de arabulucu teklifi masada bulunuyor. E, birçok gelişme var. E, biz de bugün bu konuyu konuşacağız. Konunun uzmanı bir isimle e, emekli Büyükelçi Sayın Uluç Özülker'le e, bugün bu meseleyi konuşacağız. Sayın Özülker, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
E, son e, yayınımıza başlamadan önceki e, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un bir açıklaması var. E, A B D ve NATO ile güvenlik konularında başlayan diyaloğun devam edeceğini, müzakerelerden çok iyi paket bir sonuç çıkma şansı olduğunu söyledi. Polonyalı mevkidaşıyla görüşmesi sonrası yaptığı açıklamada Lavrov, e, bütün dünyanın cevabını merakla beklediği bir soru: Ukrayna ve Rusya arasında e, savaş çıkacak mı? Yaşanan krizde tansiyon bir düşüyor, bir artıyor. E, sizden dinleyelim efendim. Son durum nedir? Savaş çıkacak mı sizce?
Efendim, biraz evvel söylemiş olduğunuz Lavrov açıklaması aslında Rusya'da bildiğim kadarıyla açık bir Putin'le de bir görüşmeden hemen sonra ve ikisinin de konuşmalar üzerine yapılmıştı. Orada çok ilginç bir şey var. Putin ortaya bir sual atıyor. Diyor ki acaba bizim istemiş olduğumuz ve kırmızı çizgimiz olan konularda herhangi bir şekilde bir oyalama taktiği içindedir, içinde mi hareket etmektedirler? Yoksa gerçek anlamda bizimle bir müzakereye oturma niyetleri var mıdır? E, Lavrov onun üzerine e, müdahale ediyor. E, benim yapmış olduğum temaslardan ve e, okumuş olduğum cevaplardan vesaire gördüğüm e, ümit var olmak için ciddi sebepler vardır şeklinde bir cevap veriyor. E, ve Putin de o zaman e, buyurun devam edin şeklinde ve bir tutuma giriyor. Yani başka bir ifadeyle e, Lavrov'un bir açıklaması şeklinde bunu e, değerlendirdiğimiz zaman e, başka bir boyutu vardır. E, ama Putin'in bir sorusu üzerine onunla birlikte e, mütalaa edildiği zaman ağırlığı da başka bir boyut kazanır. Yani e, başka bir ifadeyle Yüzde elli elli hep ifade edildiği gibi yüzde elli elli Putin'in bu işi daha ileriye götürmek, yüzde elli de götürmemek, e, diyaloğu veya diplomasiyi e, bir şekilde yine kabullenmek şeklinde bir tutum içinde olabileceği ne dair e, e, yorumlar vardı. E, mevcut koşullar altında e, aslında aklı selimin e, ön plana çıkmaya başladığına dair daha ciddi emaredir diye bu açıklamayı düşünmek lazım.
Evet.
Şimdi şöyle diyelim. Benim buradaki bir şahsi kanaatim Amerika ve e, İngiltere ikilisinin, yani Anglo-Sakson dayanışmasının aslında biraz fazla bu işi teşvikkar ve aynı zamanda tahrikkar bir noktaya taşımış olduklarıdır. Ben şahsen Rusya'nın bir gövde gösterisi yaptığını ama bu gövde gösterisine bir noktada her şeye hazır olduğunu karşı tarafa anlatabilmek, belki tehditkar da olabilecek şekilde çok ileri götürmeyin. Çünkü benim artık gözüm karardı, her şeyi yapabilirim gibi karşı taraf indinde bir e, imaj yaratabilmek amacıyla yürütülen bir propaganda olduğunu da düşündüm. Şey, diyeceksiniz ki e, bunu yapabilmek için bu kadar büyük bir e, askeri gösteriye ihtiyaç var mıydı? yüz otuz bin asker e, Donbas bölgesi veya işte Doğu hududunda, e, yirmi beş bin asker e, Belarus'ta, Beyaz Rusya'da, diğer tarafta otuz gemi Karadeniz'de.
Evet.
Yani bu kadar da hani bu gösteriyi bu noktalara kadar taşımanın bir gerekçesi var mıydı? Çünkü Rusya'nın her halükarda bir askeri açıdan artık bir güç olduğunu bizzat Biden dahi kabul etmiş bulunuyor. Nitekim Biden'ın da iki tane büyük önemli açıklaması var burada. Biri, her halükarda niçin müdahale etmeyeceksiniz askeri açıdan diye konuşulduğunda Biden'ın cevabı, Amerika ile Rusya bir çatışmaya girdikleri takdirde bunun anlamı üçüncü Dünya Savaşı olur.
Evet.
Bunu bu dünya kaldırabilecek durumda değildir. Dolayısıyla biz e, bu cevabımızı e, askeri açıdan değil, e, ekonomik ve mali yönden e, ve ama çok zeci olabilecek önlemlerle birlikte Rusya'nın önüne koymak durumundayız şeklinde bir cevap verdi. Yani bugüne kadar Amerika hiçbir zaman e, ön plana e, askerleri çıkarmadı bu manada. Ama bunun yanında el altından Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz evvel söylediğim teşvikkar ve tahrikkar tutumu da devam ediyor.
Evet.
Nedir bu?
Bir yandan Rusya'yı bir çevreleme politikası içine girdiğinde kuşku yok. Yani belki az gönderiyor ama öz gönderiyor. Bulgaristan'a, Romanya'ya, e, Baltık ülkelerine, üç, yani Litvanya vesaire Baltık ülkelerine, Polonya'ya, e, buralara.
Dede Ağaç'ta da var değil mi efendim? Şey, evet.
Tabii Dede Ağaç zaten bilinçli olarak yapıldı. Ama Dede Ağaç'ın başka bir önemi daha var. Şimdi Bulgaristan ve Romanya aslında hem NATO hem Avrupa Birliği üyesi. Dolayısıyla bu manada bakıldığı zaman Rusya kendini Karadeniz'de de hakim pozisyonda olması gereken bir ülke e, olaraktan değerlendirmeye başladı. Şimdi bakın e, e, Genelkurmay Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'nin bir e, açıklama yaptı veya bir tweet attı. O tweet çok ilginçtir. E, diyor ki yani bu şu Montreux Sözleşmesi de diyor, bunu da şeyin üzerine yaptı. Rus denizaltısı biliyorsunuz Suriye'de bulunan Rus denizaltısı Karadeniz'e intikal etti. Geçişten sonra da Genelkurmay Başkanı'nın ifadesi, yani Ruslar elini kolunu sallayarak Karadeniz'e geçebiliyorlar. Buna karşılık bizim yönümüzden Montreux Sözleşmesi elimizi kolumuzu bağlayan bir konumdadır. Dolayısıyla bunun da hani gözden geçirilmesi gerekmez miydi diye.
Türkiye'nin kısıtlamasını istedi değil mi efendim geçişleri? Evet.
Evet efendim, aynen, aynen, aynen. Yani Türkiye'nin e, Rusya yönünden de yani kısıtlayıcı olması veya Montreux'u e, diğer müttefiklerine de NATO müttefiki olduğuna göre açması. Yani sonuçta e, yani dilin altında yatan ama da net olarak da söyleyemediği de bu. Nitekim Amerika'da birçok makalelerde e, veya sosyal medya e, üzerinden yapılan yazışmalarda ah şu Montreux diye de pek çok e, defa e, rastladığımı da söyleyebilirim. Yani böyle bir şey var.
Evet.
Şimdi e, esas itibariyle ben bu meseleyi bir Ukrayna meselesi olarak düşünmem efendim. Bu mesele Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki tabiri caizse bilek güreşinin e, Ukrayna'yı bir e, günah keçisi olarak kullanmakta oluşudur. Şimdi e, net olalım e, bu konuda. E, iki bin yirmi Nisan'ında biliyorsunuz daha evvel Amerika Birleşik Devletleri NATO'da Trump zamanında da yaptılar. Sonra Biden geldikten sonra tekrar yapıldı ama en son geçen Nisan ayında NATO'da bir karar daha çıkarıldı. Rusya düşmandır. Ama buna karşılık Çin'i bir sürpriz olarak rakip olaraktan değerlendirdiler.
Neden rakip? Bunu da Blinken daha sonra yeni bir stratejimiz var diye açıkladı. Diyor ki Çin'le bir derdimiz yok bizim diyor. İkili planda diyor oturup e, sorunlarımızı görüşüp çözebiliriz. Evrensel boyutta bir sorun çıkarsa ikinci husus, mesela iklim sözleşmesinde olduğu gibi dünya söz konusudur burada. Dolayısıyla orada da biz Çin'le bir sorun çıkarmadan konuşuruz. Masadayız biz bütün bu konularda. Ha, bizim diyor Çin'le ilişkimiz mevzi, yani başka bir deyişle yerel olaraktan düşünülmelidir. Yani başka bir ifadeyle Sarı Deniz veya Tayvan'la ilgili olarak daha ileri giderse falan, yani buralara atıf yapıyor. Ama ikincisi de bir yandan da Çin'i çevreleme politikası içine girerken diğer taraftan da e, rakip olarak değerlendirmek suretiyle burada mücadele içinde olabileceğinin de işaretini veriyor. Yani mücadele derken e, illaki çatışma veya bir silahlı karşılıklı rekabet zaten e, rakiptir diye NATO'da tanımlanmasının da temel nedeni bu.
Rekabet diyebilir miyiz efendim?
Rakiptir. Biz burada bilek güreşini kabulleniriz ama bunu bir silahlı çatışma olarak düşünmüyoruz. Olursa da mevzi kalmasını düşünüyoruz. Rusya, Rusya düşmandır. Şimdi Rusya'ya baktığınız zaman aslında en son rakamlar daha düştü ama ben bir araştırma yapmıştım. Dünyada dokuz ülkede nükleer başlık var efendim. Kazakistan'da sıkıntı doğduğu anda Türk Devletleri Teşkilatı değil, Rusya'ya başvurup gelin bize yardım edin dedi. Ve de Rusya'da Amerika'ya da bir gösteri olacak şekilde kırk sekiz saat içinde üç bin asker, dünya kadar tank, top, tüfek vesaire ve oradaki e, olayların bastırılmasında da ön planda rol üstlenebildi.
Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne, evet.
Kolektif güvenlik anlaşması altı tane ülkeyle birlikte. E, buraya gelmediler, gene Rusya'ya. Şimdi bunun da arkasında Rusya'nın e, ulus, uluslararası planda bir mesajı vardı. Ben artık silahlı kuvvetler olarak güçlüyüm, hazırım ve her yönüyle de varım. Yani kırk sekiz saat içinde eğer gidip de orada bastırabiliyorsa hazırlığının tam olduğunu bu kış şartlarında ortaya koymuştur diye de düşüncesi var. Şimdi ikinci husus şudur. E, iş başına geldiği zaman Putin, e, Rus e, silahlı kuvvetleri perişan vaziyette. Mesela e, Rusya'nın donanması e, Karadeniz'deki e, gemileri ve oradaki silahlı gücüne bakıldığında Türk donanması Rusya'dan çok daha güçlüydü.
Ve bir karar verdi orada Putin. Caydırıcı olmadığım takdirde benim yapabileceğim bir şey yoktur. Caydırıcılık nasıl olur? Ordumu tekrar ayağa kaldıracağım. İşte bu koşullar altında o sırada yüz yirmi yüz otuz dolarlara çıkmıştı petrolün varil fiyatı. Rusya kendi içinde sekiz yüz elli milyar dolarlık bir rezerve kavuşmuştu. Bu rezervle birlikte bunu silahlı kuvvetlere harcadı çok büyük bir kısmını. Bugün Rus silahlı kuvvetleri en az yüzde doksan diye hesaplanan bir seviyede yeniden geçmiş gücünü elde etmiştir diye bakılıyor. Yani şimdi burada e, bir tenakuz var aslında. Silahlı kuvvet olarak ve bu kapsamda bir nükleer güç olarak bakıldığında Rusya büyük bir güç. Ama diğer taraftan ekonomik açıdan değerlendirildiğinde Rusya küçük bir devlet.
Evet. Ee, Sayın Özülker, e, yavaş yavaş da vaktimizin sonuna yaklaşıyoruz. E, diplomatik arayışlar e, sürüyor. E, siz de değindiniz. Hem de e, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un da açıklamalarından aslında e, bir sürecin daha e, ileriye taşınmayacağı, bir savaş ihtimalinin olmadığı görülüyor. yüzde elli yüzde elli dediniz siz ama. E, şunu da size soracağım ve son sözlerinizi rica edeceğim. E, A B D'den, A B D'den dönem dönem e, Rusya'nın iş, Ukrayna'yı işgal edeceğine dair açıklamalar yapıyor. Hatta tarih veriliyor. İşte bu on altı Şubat dendi. Sonra Çin'in başkenti Beijing'deki olimpiyatların son günü, kış olimpiyatlarının son günü olan yirmi Şubat e, tarihi de en son e, Joe Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı e, Sullivan tarafından, e, Jack Sullivan tarafından e, dillendirildi. E, buna ilişkin e, A B D'nin bu açıklamalarının e, hedefi, amacı nedir ve önümüzdeki süreç için neler öngörüyorsunuz efendim? Sizin sözlerinizi alalım.
Şimdi çok basit şekliyle önce çok ters bir şey söyleyerek ki Amerika ve de Rusya yönünden çok ters olacak bir şey söyleyerek başlamak istiyorum.
Buyurun.
Bir kere ben Rusya'nın, bu unutmayın on altıncı yüzyılda Rusya ilk kurulduğunda Kiev baş şehirdi. Ve de Ukrayna ve Beyaz Rusya'da arka bahçe olarak hep değerlendirilmiştir. Dolayısıyla Rusya burada kendine bir hak görmektedir. Hak sahibiyim diyebilmektedir. Ama yirmi birinci yüzyıl koşullarında bir ülkenin e, benden sorulur ve ancak benle yaşayacaktır şeklinde egemenliğine tecavüz teşkil edebilecek bir tutum içine girmesinin kabul edilebilmesi bence mümkün değildir.
Ama işin garip tarafı şu ki e, bunu kabul etmediğiniz takdirde bunun sonucu işte bugün yaşadığımız şekilde bir savaştır. Bu savaşta bu dünyayı bitirmek için her türlü nedene sahiptir.
Evet.
Dolayısıyla kabul edilemez, insanın yüreğini yakan ve Ukrayna açısından baktığım zaman çok üzücü bir durum olduğunu ama diğer tarafta da maalesef bir çaresizliğin de ifadesi olduğunu söylemek durumundayım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın da bu manada çok ileri gitmek istemeyeceğinin bilinciyle hareket ediyor bence. Çünkü Biden söylüyor, ben burada ekonomik ve ticari ve ticari ve mali konularda bastıracağım. Peki bastırabilir mi? Bugün Putin bir karar aldı. Bütün enerji üzerine esas ihracatı bina edilmiştir Rusya'nın ve bu konuda da güçlü bir ülke kuşkusuz.
Evet.
Ama net olan bir şey var. Bugün Rusya normal şartlarda enerjisinden kazancını bitirdiği anda başka ayakta durabileceği ekonomik bir güce de sahip olmadığı da çok net. Biraz evvel bunu da söyledim. Ama burada daha da önemli başka bir şey var. Şimdi normal olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu tutumlarını da bilerek bir karar aldı Putin. İhracatının, enerji ihracatının yüzde on beşini yıllardır biriktiriyor. Gene altı yüz elli yedi yüz milyar dolarlık bir rezerve kavuşmuş vaziyette. Dolayısıyla ekonomik ve mali yönden Rusya'yı neler yapılabilir veya hakikaten diz çöktürülebilir mi diye baktığınızda orada da kuşkular var. Çünkü neticede rezervleriyle vesaire ayakta durabilecek konumdadır.
Evet.
Ama bir şey daha var.
Evet.
Amerika'nın Amerika'nın bu anlamsız tutumu teşvik ve tahrik ediyor. Adeta bir hadise çıksın da ben de Rusya'yı ekonomik açıdan ezmeye çalışayım. Bu arayış içinde e, tam tersi oldu. Çin'le yakınlaştılar ve bir anlaşma da imzaladılar. Ve Çin'in bu manada Rusya'ya mali ve ekonomik açıdan da bir destek ve arka olabilme, çıkabilme ihtimalinin de artık var olduğunu da kabullenmek lazım. Yani yirmi birinci yüzyıl dünyasındaki çok e, dengelerin yer değiştirdiği bir dünyada e, Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere ile bu teşvikkar ve tahrikkar bir savaşı adeta davet eden tutumlarının kabul edilebilmesi de mümkün değildir. Rusya bunu da bildiği için kendi yönünden sanki sertleşmiş gibi bir tutum içine girdiği izlenimi vermek suretiyle büyük kararlılıkla e, kendi çıkarlarını hayata geçirtmek istiyor. Hemen iddiamı da şu şekilde bir iddiadır bu ama e, Rusya burada kazandı efendim. Neden? Bir kere her şeyden evvel e, Neydi birinci şartı?
Neden? Evet.
NATO genişlemeyecektir. Cevabı nereden geldi? Stoltenberg dahil, NATO dahil. Bakın Avrupa Birliği yok, silindi. Bunun yerine NATO'yu koydular topyekün Batı'da ve oradan da gelen cevap çok basit. Zaten NATO'ya girmesi söz konusu değildir ki. Yani başka bir deyişle NATO buraya genişleyip yapamaz dediği anda egemenlik hakkımdır diye bir yandan da, da e, Ukrayna'dan konuşmakta ama bu bitmiştir.
Evet.
Dolayısıyla birincisi hedefe varıldı. İki, Orta Asya vesaire benim bütün buradaki eski peyklerim veya da şeylerimle uğraşmayacaksın dedi. Burada sesini duyuyor muyuz Amerika'nın veya birini? O da bitti. Bu da kabullenilmiş durumda. Yani uzatmayayım. Netice itibariyle Rusya kendi güvenliği açısından kırmızı çizgi diye ortaya koyduğu hususlarda zımnen veya e, dolaylı yollardan karşı tarafın e, icazetini de almış bulunmaktadır. Şimdi buradaki esas üzerinde durulan ve çalışılan konu bunların bir taahhüt haline dönüştürülmesi. Yani sözlü olarak evet işte zaten almayacak, zaten giremez vesaire yerine gelin oturalım bunu bir protokola bağlayalım ve sizin benimle ilgili olarak kırmızı çizgiye diye ortaya koyduğum hususlarda ayağıma basmayacağınıza dair bu garantileri bir kere böylece görelim. Bu noktaya getirilecek şekilde diyalog bu artık.
Evet.
Dolayısıyla benim şahsi kanaatim Putin burada biraz riskleri de fazlasıyla üstlenmek suretiyle galiba hedefine büyük ölçüde ulaşıyor. Ve burada esas itibariyle ceza, ceza kesilmiş olan veya zarara uğratılmış olan da Ukrayna olarak ortaya çıkıyor. İşte burada esas itibariyle düşünülmesi gereken, biraz o tarafa da değinmek lazım.
Evet.
Benim e, Türkiye'mdir.
Evet, e, sorularım arasında size vardı. Son olarak onu da Türkiye'nin e, bu süreçteki tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? E, arabuluculuk e, teklifi de masadaydı. E, Putin'in de Türkiye'yi e, ziyareti e, bekleniyor. E, bu toplam anlamda e, Türkiye'nin tavrına ilişkin neler söylersiniz?
Efendim, Türkiye'nin arabulucu olma ihtimal ve şansı hayaldir.
Buyurun.
Yani bizim e, kapasitemiz ve e, bulunduğumuz yer itibariyle e, durumumuz e, bunu yapabilme ihtimal ve şansını bize, yani sorunlarımızla birlikte mütalaa ettiğinde bu, bu, bu imkanı bize tanımıyor.
Zor diyorsunuz, evet.
E, şimdi e, dolayısıyla e, hani biz burada bir farklı hassasiyetle ortaya çıktık ama ortaya çıkarken de haksız mıydık? Hayır değildik, haklıydık diye bakıyorum. Neden? Bakın NATO üyesiyiz.
Dolayısıyla mesela bu Rusya düşmandır denilen kararın altında benim imzam da var. Romanya'da büyük bir tatbikat yapıldı biliyorsunuz. Bu tatbikata bizde hazır kuvvet yönünden, o başkanlık bizdeydi o tarihte. Bir generalimiz ve askerlerimiz katıldılar bu tatbikata.
Evet.
Kime karşı bir gözdağıydı bu? Rusya'ya karşı.
Evet.
Öbür tarafta Karadeniz'de herhangi bir şey olduğu zaman biz aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri ve NATO kapsamı içinde bulunduğumuzu hatırlıyoruz. Ama bunun yanında Rusya ile ilişkimiz iyi.
Evet.
Kötü olduğu zaman ne olur? Bir taraftan e, nükleer santral, S dört yüzler, e, doğalgaz vesaire, bütün bunları bir daha neler var?
Doğalgaz. Evet.
Evet, çok, çok sorumluluğumuz da var.
Bağımlılık, evet.
İdlib'inden tutun, e, Kafkaslar'daki Ermenistan, çok sorunumuz da var. Bunlar çözümlenmemiş ama Rusya ile diyalogumuz kapsamında ayakta tutabildiğimizi kendimiz ve başarıya da ulaşabildiğimizi düşünebileceğimiz noktada olduğumuz bir konu. Ben Rusya ile şu anda bozuşsam Amerika ile daha da büyük derdim var. Onu da yapamıyorum. Ama diğer tarafta Ukrayna da benim için fevkalade önemli. Hem ticaret yönünden hem turizm yönünden hem aynı zamanda şimdi rotorlar, motorlar, helikopterler vesaire, ortak sanayi bu konuda çabaları, bu da var.
Hı.
Yani bir sakal bıyık meselesidir benim için. Ne yapsam benim altında kalacağım, zarar göreceğim bir konu. Dede Ağaç'tan başlayarak yukarıya doğru Karadeniz önümüzdeki günlerde karışacak.
Evet.
Bitmedi yani bu iş. Ee, normal Ukrayna meselesi bir noktada ikinci plana itilip Amerika ile Rusya bir anlaşmaya varmış gözükmüş olsalar dahi sonuç itibariyle Amerika'nın e, Karadeniz'i bir kenara itme şansının olmadığı inancındayım. Bu yapmayacak. O zaman benim de orada büyük sıkıntım devam edecek.
Evet.
Şimdi bütün bunları alt alta yazarak baktığımda ben e, suhuletle ve aklı selimle bu meselenin barışçıl bir sonuca ulaştırılmış olmasının lehime olduğuna kesinlikle inanırım.
Evet.
Ama bunu yapabilmek için de benim en azından e, bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Evet.
Başlangıçta arabuluculuk diye ortaya çıktık. Sonra bundan aklı selimle gene olması gerektiği yere kadar geriledik. Çünkü ne olacak? Diyelim ki arabulucu kimle kim? Ukrayna ile Rusya arasında, Amerika ile değil. Rusya ile Ukrayna arasında. Ukrayna'ya gittiğim zaman diyecek ki egemenlik hakkımı savunmak için gereğini lütfen yap benim adıma. Rusya'yı ikna et. E Rusya'ya gittiğim zaman böyle bir ikna kabiliyeti var mıdır? Mümkün değil. Benim Rusya karşısında çok güçlü bir konumda olduğumu iddia edebilecek durumum var mı? O da mümkün değil. E peki o zaman Rusya'nın iki dudağının arasında kalmış olan bir durum. Ve Putin Hemen gelmedi dikkat buyurursanız.
Evet.
Hemen gelseydi o zaman diyecektim ki evet, Türkiye'yi de bir şekilde devreye sokmak ister. Ama şu anda daha henüz Putin'in hangi tarihte geleceği netleşmiş değildir.
Belli değil. Evet.
Herzog'unki belli oldu da İsrail'in, ama Putin'in geleceğim dedi. Ne zaman? Bu iş bittikten sonra. Neden? Efendim ne Amerika ne Rusya Türkiye'yi kaybetmek istemez. Bulunduğumuz bölge ve konum itibariyle biz çok önemli bir ülkeyiz ve bunu akıllıca kullanabildiğimiz takdirde de biz yine bir şekilde ayakta kalmaya devam edebiliriz.
Evet.
Onun için taraf olarak değil, tarafsız ve burada bir barışı destekleyen taraf gibi gözükerek hedefe var, varmamız daha makul olarak kabul edilebilir. İşte zaten e, bu noktaya da inmiş bulunuyoruz. Başlangıçta arabulucu olalım ama arabulucu değiliz ama en azından bu konuyla ilgili olarak talep olursa biz de varız ve bunu barış için istiyoruz dediğimizde e, ne, nerede durduğumuzu da net bir biçimde ortaya koymuş bulunuyoruz. Onun için e, arabuluculuğu kabul etmemiş olsalar dahi Türkiye'nin e, bu manada tarafsız olabileceği hususunda herkesin bir bilgisi artık vardır.
Evet.
Bu da herhalde e, bir kazançtır diye bakmak lazım.
Evet.
Ama başımız dertten kurtulmayacak.
Evet.
E, bunu da ileriye baktığım zaman hazırlıklı olmamız lazım ve e, politikalarımızda da daha başarı kazanabilmek için de daha tutuculuğu değil, akılcılığı ön plana çıkarmamız daha fazla herhalde gereklidir diye inanmaktayım efendim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, Emekli Büyükelçi Sayın Uluç Özülker, verdiğiniz bilgiler için e, çok sağ olun efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, değerli dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz, e, çok tecrübeli bir isimle, e, tecrübeli bir diplomatla, e, Sayın Uluç Özülker'le e, bugün Rusya-Ukrayna arasındaki e, gerilimi konuştuk. Çok e, merak edilen konulara ilişkin Sayın Özülker'in e, değerlendirmelerini, analizlerini aldık. E, bir başka yayında tekrar buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Esen kalın efendim.